Şimdi <clears throat> biz tabii şimdi Tülay Kayra'nın yaşına denk olsun diye estetik dokunuşlarla Tülay'ı 15 yaş gençleştirmeye çalışırken biz bakıyorum Hülya Hanım'ı 15 yaş gençleştirmişiz ya.
Oh maşallah, ah maşallah.
Hülya Hanım'a bakar mısınız? 15 yaş gençleşti Hülya Hanım.
Gülmek geliyor içimden.
Öyle değil mi? Nasıl eski haline göre Hülya Hanım?
Bir şey söyleyeyim mi? Bu iki hanımdan daha çok Kayra yaşlandı.
<laughs>
Baksana
Hayat beni çok
Allah'ım ya,
çöktü
yaşlandırıyor Songül abla.
çocuğum mahvoldu ya.
çocuk ya.
Hatta ikisinin gençleşmesine gerek yok.
Çocuk çöktü ya.
Kayra 15 yaş büyüdü.
Vallahi öyle oldu. Tülay da çünkü çok fark etti.
Yani ben bir de korumalık da yapıyorum.
Aşırı fark etti ya.
Evet.
Daha da yoruyor. Ya şimdi şunu demek istiyorum Songül abla. Annemin artık biraz daha yapıcı olmasını istiyorum.
Şimdi Hülya Hanım
Çünkü hem Tülay'la hani aram bir anda çok güzelken yani kötü bir noktaya gidiyor. Hem Gülay'la aram çok kötüyken güzel oluyor, güzelken çok kötü oluyor. Biraz daha yapıcı olursa hani ben zaten zorlanıyorum yani hayatta. Yani en azından daha da güzel şeyler olacağını umuyorum.
Bak sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleme anne.
Oğlum, bu ablası bunun peşini bırakmadığı sürece senin hiçbir şeyin düzgün olmaz.
Ne söyleyeceksin? Anne.
Bunu şu kafana sok.
Bırakmayacağım ki.
Bir dakika canım.
Bak peşini bırakmıyor bak.
Niye bırakmıyor?
Anne bak bir dakika hayatım.
Bak sabahtan akşama kadar alo,
Bırakmayacağım. Niye?
Bir
Ya sana ne, sana
alo,
dakika anne.
ne?
alo, alo.
Ya sana ne?
Ben söylediğimde haklıyım.
Sana ne? Bak Hülya Hanım, o benim ikizim, ikizim kardeş değil, anlatabiliyor muyum?
Ya tamam, peşini bırakmadığı sürece mutlu olamaz,
O benim annemi burada temsil ediyor.
Hayatım gel.
Sen
Şunu demek istiyorum.
ona söylüyorum.
zaten ben değil.
Ona söylüyorum,
Bir
Bir dakika anne.
ona.
başkası da olsa yine
Oğluma söylüyorum,
Hayatım bana bir bırakır mısın?
aynısını verirsin sen.
oğluma.
Bak şunu söylemek istiyorum. Bana bırak.
olabilir.
Lolosiye kurban ola lolo, bu can sana hayran ola lolo. Lolosiye kurban ola lolo, bu can sana hayran ola lolo. Bu şarkı Kürşat'ıma gelsin. Ezmeyle üzmeyle lolo, yar bulunmaz gezmeyle lolo. Ezmeyle süzmeyle lolo, yar bulunmaz gezmeyle lolo. Hazır mıyız? Lolosiye kurban ola, bu can sana hayran ola. Lolosiye kurban ola lolo, bu can sana hayran ola lolo.
Haberi veriyorum asıl. Bir dakika, asıl haberi veriyorum Tülay.
Aha, buyurun Uğur Bey.
Hülya Hanım bir haftada 5 kilo verdi.
Ver şimdi güzel. Oo.
Böyle giderse, böyle giderse, böyle giderse ayda 20 kilo, 3 ayda 60 kilo eder.
Versin. Songül abla bir şey söyleyeceğim. Uğur abicim bir şey istiyorum. Biz de spor merkezine gideceğiz yarından itibaren Tülay'a.
Manken gibi olacak herhalde.
Spor kıyafetlerimizi de giyeceğiz.
Bence hiç spora gerek yok.
Görürsünüz Hülya Hanım. Yarın spora gidiyoruz biz de.
Şimdi tabii
Hem de fitness'a gideceğiz.
Git hayatım, git git.
Görürsünüz. Pilates'e gideceğiz.
Şimdi
İhtiyacım var, git.
Görürsünüz. Görürüz.
Hülya Hanım'dan öğrenelim mi nasıl 5 kilo vermiş bir haftada?
çok özür dilerim abi.
Bir izleyelim bakın, bu zayıflama konularında önce doktorunuza danışacaksınız tabii ki.
Ver.
Öyle kafanıza göre işler yapmayın. Mesela Hülya Hanım'ı izleyelim. Bakın bir haftada nasıl 5 kilo vermiş Hülya Hanım.
Şimdi bir izleyelim, ben bir şeyler daha diyeceğim abi.
İzleyelim. İzleyelim bakalım.
Zayıflamaya kararlı olan Hülya Hanım iş başında.
Zayıflayacağım, daha da güzelleşeceğim. Bütün düşmanlara inat.
Hedefine emin adımlarla ilerliyor.
Günde 2 tane, 3 tane domates yerken 3 dilim domatese düştüm. <laughs>
Gençleşme hayaliyle yola çıkan Hülya Hanım şimdi de zayıflayabilmek için harekete geçti.
Ya bu nasıl kesilir acaba? Böyle mi kessem? Şu şekil keseyim en iyisi. Heh. Portakal gibi mi soyuluyor bu? Ne oluyor böyle? Ay herkes ne güzel kahvaltı yapıyor. Önlerinde her şey var. Diyete başladım. Zayıflamak istiyorum. Kararlıyım ama neyse. Herkes her şeyi yesin ya. Tülay, sana da sesleniyorum. Öyle kolay değil güzelleşmek. Öyle spor yapıp da hava atmak. Böyle sağlıklı besleneceksin, diyet yapacaksın. Sen de başla hayatım. Çok güzel bak. Bir deneyeyim bakayım. Evet, iyiymiş ya. İyi, fena değilmiş. Zayıflayacağım, daha da güzelleşeceğim. Bütün düşmanlara inat. Öyle güzel olacağım ki herkes böyle çatır çatır çatlayacak. Sen de gel, sen de gel hayatım. Tülay sen de gel. Çok sağlıklı kahvaltı yap. Sen de gel. Öyle poğaçaları muhaçaları yemek işe yaramıyor. Günde 2 tane, 3 tane domates yerken 3 dilim domatese düştüm. <laughs> Her şey sağlık için hayatım. Her şey sağlık için. Süper olacağım, boş ver. Güzel olmanın bedeli böyle. Güzel olmak istiyorsan her şeyin bir bedeli vardır. Bunun da bedeli böyle az yiyip, öz yiyip sağlıklı beslenmek. Sağlıklı beslenin arkadaşlar. Ben sağlıklı besleniyorum ve çok güzel olacak. Ya bunun kabuğu yeniliyor mu acaba ya? Hı? Yok. Yani öyle öyle olmaz herhalde. Yok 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 kesinlikle. Neyse ben domates salatalıktan devam. Dün spor yaptım ya arkadaşlar. Bence bunlar bana yeter. Midem küçülmüş galiba. Fazla da yiyemiyorum biliyor musunuz? Bunlarla akşama kadar götürürüm. Ben hanım ağayım. Zayıflayacağım ve herkese göstereceğim. Arkadaşlar çok acıkmışım. Gerçekten bu iyi geldi bana. Tülaycığım, Tülaycığım, Tülay, Tülay. Senin çok ihtiyacın var hayatım. Sen de başla, bir an önce başla. Öyle çıkıp ayaklarından tak tuk yapıp oraya buraya laf söylemekle olmuyor. Göster kendini hayatım, göster, fit ol, fit. Spor yapan belli olur. Anladın mı? Sen de spor yap.
Gözlere yandım, benim olacak sandım. Meğer vefasız mısın? Bunu çok geç anladım. Yeşil gözlere kaldım, benim olacak sandım. Meğer vefasız mısın? Bunu çok geç anladım. Hülya, Hülya, derdini söyle Hülya, gönlünü eyle. Hülya neden böyle Hülya, derdini söyle Hülya, gönlünü eyle. Hülya neden böyle Hülya, derdini söyle Hülya, gönlünü eyle.
Hülya Hanım, o yediğiniz siyah şey patlıcan mı avokado mu? O tam anlıyor.
Avokado.
Patlıcan gibi görünüyor.
Avokado.
<laughs> Çok koyu rengi, evet.
Avokado mu o? Ya diyorum patlıcan dolması mı yiyor, ne yiyor?
Avokado.
Evet ben.
Avokado değil mi? Avokado daha yeşil olur ya, olmuşu değil mi?
Koyu rengi.
Ha.
Bayağı koyu mor renkte.
Vallahi patlıcan sana avokado efendim, yanlış anlaşılmasın. Patlıcan dolması yiyip perhizi bozmayın sakın.
Bir ara patlıcan olarak yiyecektim, ben engel oldum.
Avokado.
Hani dedim anne bak sağlıklı beslenmen lazım falan dedim.
Avokado. Peki ne dersiniz Hülya Hanım? Size de bir destek olsa siz ister misiniz?
Vallahi ben Tülay'ı spora başlatmaya geldim zaten.
Evet.
Kesinlikle ben 57 kiloysam Tülay da benim gibi 57 kilo olabilir yani.
Ama bu arada sizin ihtiyacınız yok ki yani neden böyle bir...
Yallah ben 57 kiloyum.
Var var. Her kadın kendine göre şeyleri, ödemleri var, şuyu var, bu var. Yani ihtiyacı var. Sizden şöyle Güler'le biz ikimiz bir spor merkezine gidelim şöyle güzelce. Koşu bantlarıyla şöyle bir güzelce bir şey yap.
Pilates yapacağım.
Evet.
Senin kalbin yeter hayat.
Pilates, evet. Yarın da burada çıkacağız Hülya Hanım, pilates.
Bence de ihtiyaçları yok. Ödem bence de onlar.
Hiç
Yani ben
Ödem, kilo
ihtiyaçları yok ya.
57
Bol.
değil bence.
Bu
kiloyum zaten.
Hayatım bol bol su
arada ben de başlayacağım abi.
İçiyorum Songül abla zaten.
içeceksiniz ya. Yürüyüş yapın, su için, bu kadar.
Evet.
Evet.
Ve açık havada yürüyüş daha güzeldir her zaman.
Aynen.
Bir de buradan kuzenim Hülya'cığım seni çok seviyorum. Canım kuzenim benim.
O da mı Hülya?
İsmi de Hülya.
Evet.
Hülya'cığım seni çok seviyorum. Canım kuzenim benim.
Evet Hülya'cığım seni çok seviyoruz aşkım.
Bu arada size farklı şehirlerden, ülkelerden çok çok selamlar var abi.
Uğur.
İlla
Evet Uğur abi sizi
Aleykümselam.
selamları iletmemi istediler.
Azerbaycan'dan her yerden Türkiye'nin.
Özellikle Songül ablayı çok seviyorlar, seni çok seviyorlar.
Evet Uğur abi siz de öyle.
Şimdi bir şey soracağım. Tülay estetik dokunuşlar yaptı. Gülay'ın da ihtiyacı var mı yok mu sizce? Bence yok.
Vallahi benim çok yok Uğur abicim. Şöyle bakabilirsiniz.
Bence yok.
Ben dudak dolgusu istiyorum.
Gayet güzel.
Şöyle bir bakabilirsiniz bana. Ya benim bir kere her şeyden önce kalbim güzel, ruhum güzel.
Çünkü bize hep şey baskısı oldu.
Yani hiç kompleksiz bir insanım yani. Hiç böyle de olabilir hiç.
Hayır Gülay bize baskı vardı o yüzden ikizini
He.
Yani.
yaptırdınız diğerini de yaptırın illa diye bir baskı
Tamam.
Çıkart çıkart gözün dursun.
var bize. Yani
Gözlüksüz yani çok benziyoruz. Gel aşkım şöyle bir ekrana yakın gelelim. Her şeyimiz biz birim sadece. Biraz daha hassas kalpli insanlar nedense hep bize kötü yorum yapılıyor. Biz çabuk sinirlenen bir insanız ama kalbimizde fitnelik, fesatlık yok. Bunu hangi psikologlara ve hangi psikiyatrise giderseniz gidin, tamam mı? Çabuk sinirlenen insanlar aslında çok merhametli ve vicdanlı insanlardır. Bunu bilmenizi istedim.
Bravo kardeşim.
Güzel elbiseleri Giyip kuşanacağım, senin önünden geçip sana bakmayacağım.
Elbis.
Beni kırdığın gibi kalbini kıracağım. Beni dinlemedin ya, seni duymayacağım. Yürü anca gidersin.
O ne? Sonu niye bu tarafa bağlanıyor hep?
Evet.
Nereye geliyor?
Kaynana olmasa kendisi de oynuyor zaten. Songül abla oynasın zaten.
Ben oynarım hayatım.
Aşkım onu kaynana diye bakma, o senin arkadaşın gibi bak.
Arkadaşı gibi mi?
Arkadaş gibi göreceksin.
Aa.
O bana laf atmadan duramaz Songül Hanım.
Bak.
Ne güzel
Bir şey
Ama sen
işte.
Ama söyleyeyim mi? Bir dakika.
attın.
Bana laf atmadan duramaz.
Hülya Hanım bir şey söyleyeyim mi? Siz insan olarak Tülay'ı çok seviyorsunuz. Hiç kıvırmayın gerçekten.
Bak bir şey söyleyeyim mi?
Siz Tülay'ı insan olarak seviyorsunuz.
Seviyor, seviyor.
Sen yaptıklarını inkar etmiyorsun.
Yalan söylüyorum. Evet, evet yaptım.
Yaptım diyorsun, söyledim diyorsun.
Evet.
Ben de aynıyım. Ben yaptımsa yaptım derim, söylersem söylerim.
Evet, niye inkar edeyim? Ben niye inkar edeyim Hülya Hanım?
Ama o inkar ediyor. Yalan, iftira, her şey.
Hayır ben inkar ediyorum.
Hayır.
Aranızda çok fark var.
Allah'ım.
Bir dakika anne.
Abo.
Senin bazı huyların güzel değil, onun da bazı huyları güzel. Ben doğrucuyum.
İkisiz de her hareketimiz aynı olmak zorunda.
Boncuklarınızı taktınız mı hayatım, doğal taşlarınızı?
Al işte.
Uğur getiriyor mu?
Bir dakika. Bir dakika Gülay'cığım.
Ha?
Ne alakası?
Satın aldılar. Dur bir dakika, sözümü kesme.
Bak anneciğim bak. Sen beni bak.
Tamam da baba Leyla
Bir dakika.
Hani o günü
ablaya geldi bak.
Bir dakika ya.
cuma günü yaptın ya.
Bir taş attı pencereye tık dedi, anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. Anası çıktı kızım evde yok dedi vay vay. İnanmazsan gel yukarı bak dedi, armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Şeker yemiş dudakları ballanır vay vay. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay. Senin için 15 sene
Özür dilerekten.
Beraber oynayalım.
Yok hayatım, yok, benden uzak.
Beraber oynayalım lütfen. Ne olur Hülya Hanım.
Ben de, ay lütfen beni düşüreceğim.
Lütfen oynayalım, oynayalım.
Gülay'cığım.
Söyleyeyim mi?
Beni öyle şey yaptın ya.
Allah Allah, ne alakası
Senin olmaz şöyle, boş
Anne.
var şimdi
Ya
ver neyse.
ya?
Arkadaşlar, Uğur bir sus sus.
kadın sen ben kiminle konuşsam niye kıskanıyorsun
Konuş durmuyor ki.
Ben kıskanmıyorum.
sen ya? Hayır
Ya hayatım bir geçer misin?
Sen beni
kıskanıyorsun abla.
Bak bir
Sakin olun.
kıskanıyorsun, tamam.
dakika anne, sana ben bir şey diyeceğim.
Ha,
Sakin olun.
Lütfen senden ricam.
sen ne diyeceksin? Sen ne diyeceksin?
Bak
Sakin.
Sen ne diyeceksin?
senden ricam. Biraz dur. Bak biraz dur.
Ha, sen ne diyeceksin?
Ben konuşayım, o konuşsun, o konuşsun.
Tamam. Konuş konuş git, tamam konuş.
Bak senin anne en büyük hatan dinlememek.
Git konuş.
Balkonda mış mış sararıp yere düşmüş sevdiğim Antepli.
Dinle lütfen.